Tekirdağ'ın merkez ilçesi Süleymanpaşa'da Karadeniz İlleri Yaşatma Derneği tarafından bu yıl on dokuzuncusu düzenlenen Karadeniz Yayla Şenliklerinde Şenlik Ağası Baki Bektaş, şenlik hakkında Trakya Türk T V mikrofonlarına konuştu. Bektaş konuşmasında şenliğin düzenlenmesine emeği geçen herkese teşekkür ederken eşinin desteğinin altını çizerek şunları söyledi.
Geleneksel on dokuzuncu Karadeniz Yayla Şenliklerindeyiz. Ee, şu anda Şenlik Ağası çadırında Şenlik Ağası ile birlikteyiz. Sizi tanıyabilir miyiz?
Ben Baki Bektaş, Tekirdağ'da ikamet ediyorum. İşte iş hayatım sanayiden devamlı. Ve şenliklerimize bir katkımız olsun diye burada arkadaşlarımız zaten bir kenetlenme olsun diyerekten biz bu gönül koyduk bu işe. Devam edeceğiz mi? Bakacağız. Durum ne gösterecek? Ona göre hareket edeceğiz yani efendim. Bunlar böyle güzel şeyler bunlar. İyi insanlar, güzel, hoş insanlar. Halkı birleştiriyorlar. Güzel bir kiraz festivalimiz vardı geçti. O çok güzel oldu ve ikincisi bu. Bu da güzel bir şey. Halkımızın kafasını dağıtmak için güzel bir organizasyon. Herkese teşekkürler ederim. Güzel bir organizasyon yapıyor başkan. Yönetimler. Herkese çok çok teşekkürler. Herkese sonsuz teşekkürler. Valimiz, kaymakamımız, emniyet müdürlerimiz, herkes bu elinin altına taşı koyuyor. Yani bunda bir insanların şeyi yok yani. Ne güzel bir eğlence sektörü. Üç gün herkes tatil gibi bir şey olarak geçiyor yani. Olay bu.
Evet, etkinliklerimiz çok güzel oluyor. Kendiniz Karadenizli misiniz?
Yok, Tekirdağlıyım ben. Te Naip Köyü Tekirdağlıyım ben. Naip Köyü'ndenim, doğma büyüme. Ama tek sanayi çarşısında iş sektörüm var. Kendi işim. İki tane, bir çocuğum bir kızım var. Eşim var, Allah razı olsun. Destekçim sonsuz o. O, o olmasa zaten onsuz olmaz. Her şeyin altında bir kadın yatar, başarının altında.
Evet.
Çok ondan müteşekkirim. Beni hiçbir zaman için yalnız bırakmadı. Her zaman desteğini verdi. Ona sonsuzlarım şükranım teşekkür ediyorum.